Merhaba arkadaşlar. Yazılım şirketleri içerisinde geleceğe satın alınmamış olanlarla alakalı bir video çekmek istiyorum. Biliyorsunuz şirketler içerisinde en çok yazılım ve teknoloji şirketleri geleceğe yatırım yaptıkları için ve daha çok onlarda gelecek görüldüğü için onlar yatırımcılar tarafından daha çok rağbet görülüyor. O yüzden şirketin hani o anki değeri 1 iken ileride bu fiyatın 3 liraya yükseleceği yatırımcılar tarafından tahmin edilip hak etmediği halde fiyat 1'den 3'e çıkabiliyor. Ama bazı şirketler de daha böyle ne diyelim bakir kalmış oluyor. Daha geleceğe satın alınmış oluyor ve değerleri ve rasyoları güzel olunca tam yatırımlık hisse olmuş oluyorlar. Burada hem ucuz bulduklarımı hem büyükleri birçoğunu almaya çalıştım. Burada tabii çok kriter var. Hepsini anlatmaya kalksam yani sadece şuradakiler birkaç saatimi alır yani buradaki kriterler sadece buradakiler de değil. Bakın burada bu şirketlerin bütün dönem karı, net faaliyet karları, işte ödenmiş sermayeleri, <clears throat> FK'ları, PD'leri, ya bunu mesela buradan da kısa bir bahsedebilirim. FK, PD, FAVÖK değerlendirmeleri için ve dosya hani benim kendi düzenlediğim dosya olduğu için her şeyde yazdım bu şekilde başlıklara nedir ne değildir açıklamalarıyla birlikte. Veya yeni eklemek istediğim zaman da bakın buradan istediğim yaklaşık 560 tane zaten hisse içerisinden seçim yapıyorum. Mesela bunların içerisinde Escom yok. Onu da ekleyeyim hadi mesela. O da <clears throat> ucuzlardan bir tanesi. Bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Zaten yani bir tane değil bir sürü inceliyorum. İşlerinden bakıyorum. Bakalım seçelim. Şöyle bir baktığımız zaman FK sıralamasında mesela şu üst sıralardaki Arena, bunların içerisinde benim kendi acizane hani ucuz değerlenebilir gördüğüm, kıymetli gördüğüm yani Arena var. Mobil bunun biraz daha vakti var. Bu da evet çok güzel bir kağıt ve yakın zamanda, daha doğrusu bir ay sonra Haziran'ın sonunda güzel bir temettü verecek olan Logo burada kıymetli.
Yine INDES. Buna şuradaki değerlerle bakacağız şimdi. Şuradaki değerler çok önemli çünkü. <clears throat> Burada baktığımız zaman da zaten defter değerlerinin ve FK'larının piyasaya göre nispeten aşağıda veya ortada işte olduğunu görebiliyoruz. Özellikle şu PDF FAVÖK. Bakın bu ne diyor? Bakın bir şirketin değerinin şirketin karlılığına göre ne kadar yüksek veya düşük olduğunu gösterir. Ondan düşük olması şirketin daha değerlenmemiş olduğu anlamına geliyor. Ama tabii onun üzerinde olması da isteniyor yani. Aynı şekilde FD satışlar. Bu da yine son bir yıl firma değerinin son bir yıllık satışları oranıdır. Burada oranın ne kadar düşük olması piyasaya göre, yani sektördekilerine göre düşük olması şirketin daha değerlenmediği, pahalanmadığı anlamına geliyor. Bakın büyük şirketlerde zaten bu oranların yüksek olduğunu görürsünüz. Bakın mesela en yükseklerden burada <clears throat> KONTR, MIATK bunlar değerlenmiş, değerini almış şirketler. Büyükler tamam ama değerini almış şirketler. Bakir değiller. Burada hangilerinin olduğunu yine görebiliyorsunuz. Bakın hemen hemen hep aynı kapılara çıkıyor. Dediğim gibi hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Şurada <clears throat> VBT'yi de görebiliyorsunuz yine. Şimdi bunların az çok tamam burada kafamıza bir şey oturdu. Karlılık durumlarına zarar eden, kar eden mesela şu kimmiş? KONTR. Bakın net faaliyetlerinde full zarar. Bu 2023'ün son çeyreği de dahil bunun içerisinde. Yani tamam çok büyük şirketsin ama yani zarardasın. Yatırım yapıyorsun tamam onu da var. Çok büyük iş anlaşmaları da var. Ama şu an için en azından epey bir ekmek yemeleri lazım daha. Tabii kendi faaliyetleri yani net faaliyet karı diyoruz. Kendi yaptığı işlerden dolayı net karları düşük. Ama totalde yani dönem karı olarak baktığımızda karda olan bir şirket, zararlı olan bir şirket değil. Nasıl oluyor? Kendi faaliyetlerinden değil, başka daha yaptığı mesela değerleme, ne bileyim arsa değerlendirmiştir. Efendim yatırımda, dövizde, gayrimenkulde veya bir başka bir şekilde parasını değerlendirmiştir. Başka bir şekilde yani kendi esas faaliyetlerinin dışındaki karları da dahil edince dönem net karı fazla çıkmıştır arkadaşlar. Bunun açıklaması bu. Yani net faaliyet karı, esas faaliyet karı burada kendi yaptığı işlerle alakalı. Brüt kardan faaliyet giderlerini çıkardığımız zaman, yani demek ki burada adam faaliyet giderleri fazla. Buradan onu anlıyoruz. Brüt kardan faaliyet giderleri dediğimiz pazarlama, satış, genel yönetim giderlerine ve araştırma giderlerine düştüğümüz zaman net faaliyet karını buluruz. Demek ki adamın bu 2023 yılında özellikle bu giderleri fazlaymış yani. Neyse şimdi asıl mevzuya gelelim. Burada çünkü anlatılacak çok şey var. Vakit yetmiyor. Şöyle açtığım zaman ben konuyu geleceğe satın alınmamış olanlar diye belirlemiştim. Geleceğe satın alınmamış olanları nasıl belirliyorum? Aslında bir kriter yok. Demin mesela 5-6 kritere baktık ama sırf şurada 10 tane kriter var. Yani bir hissenin şah damarı nasıl çıkarılır? Onun tablosunu görüyorsunuz şu anda. Bir şirketin şah damarını nasıl kılcal damarlarına kadar görebileceğiniz. Bunlar bile yani sadece bir kısmı. Hani belki şurada 20 tane farklı öğeye bakıyoruz ama bunlar bile bir kısmı aslında. Ama yeteri kadar bize bilgi sağlıyor tabii ki. Bakın burada şöyle kısaca bahsetmek gerekirse bu değer bir tane mesela burada kurtarıyor. Bizim yatırdığımız paraların şirket tarafından yatırıma çevrilip çevrilmediği ne kadar yüksekse o kadar iyidir. En yüksek mesela burada YOT'in görüyoruz. Mesela yine MIATK. Bu bizim yatırdığımız, yatırımcıların yatırdığı paraları verimli olarak kullanan, yatırımlarda kullanma oranı diyelim. Bakın burada mesela YOTEK'le MIATEK'te çok daha yüksek çıktı. Geleceğe satın alınmamış olanlara yine bir değineyim. Bakın burada en bilindik ne var mesela burada bakın Kontur var. Ne bileyim mesela MIATK var. Bakın bunların şu anki güncel fiyatlarıyla, bu güncel fiyat 24 Mayıs kapanış, 24 Mayıs Cuma günü kapanış fiyatları güncel yani. Bu güncel fiyatlarının daha yüksek ne diyelim yani daha yüksek veya bu fiyatlara yakınını kadarını satın almış yatırımcılar. Mesela birkaç örnek vereyim, öyle o örnek üzerinden anlatayım. Bakalım mesela, bakalım Patek.
Şu anki fiyatı 81 lira ama geleceği fiyatına bakıyoruz. Yani bu Patek 81 iken 311 liraya kadarki fiyatı yatırımcılar tarafından değerlemeye tabi tutulmuş. Bunu şöyle yorumlayabilirsiniz. Evet ya yatırımcılar demek ki güveniyor. Ya tamam güveniyorlar ama bu 311 liraya kadar dolmuş. Yani Patek bir bardak su, Patek'in dolduracağı bir sürahi suyu bile satın almış millet. Şimdi ben burada alıp 311'e kadar değerlenecek, ondan sonra tekrar katlamasını falan bekleyeceğim. Yani bunu yapmaktansa mesela bakın Art Yazılım mesela 38 lirayken 15 liraya kadarını satın almış. Yani insanlar, yatırımcılar Art Yazılım'ın normal değerinin yarısını bile gelecek için satın almamışlar. Şimdi diyebilirsiniz ki ya insanlar güvenmedi de mi acaba satın almadı? Yoksa bu hisse henüz bakir de mi acaba satın alınmadı? Evet, dediğim gibi yani Art Yazılım'ın 38 lirayken 15 liralık geleceğe satın almış. Ucuz olup olmadığını nasıl anlayacağım? Ucuz olup olmadığını da bu Art Yazılım'ın işte iş ilişkilerine, öz sermaye karlılığına, işte net faaliyet karlarına, esas faaliyet karlarına, dönem karlarına, yani kar durumu ne, ödenmiş sermaye ile kıyasladığımız zaman hani kar kaç katının karını yapabiliyor, efendim iş ilişkileri, PK, FD oranları gibi yani bir sürü bir sürü borçluluk durumları, yatırımları ne durumda, işi alabiliyor mu? Yani bütün çeyreklerde ne diyelim kar marjları devamlı yükseliyor mu? Yani bakıyorum evet yükseliyor, tamam güzel. Tamam bunlar hep olumluyken bu firma halihazırda 38 iken 15 lirası 15 liralık değerlenmişse demek ki bu ucuz kalmış ya. Yani bunun açıklaması bu. Bakın mesela Escom 74 lira şu anki değeri, şu 74 lira ama yatırımcılar yani neredeyse 5'te birini anca satın almışlar. Ya insanlar buna değer vermiyorlar da mı acaba? Umurla yani bundan bir cacık olmaz diye mi almıyorlar? Yoksa gerçekten hani olur ya bazıları yükselir bazıları daha böyle körpe kalır. Ya da ondan dolayı mı körpe kalmış? Bu dediğim gibi buna da bakacaksın. Mesela diğer verileri iyi mi? İyi ise demek ki körpe kalmış ya. Bunun geleceği çok iyi demek ki. Yani bunun şeyi bu, yorumu bu. Mesela Indes 9 iken 13. Yani nedir? Hemen hemen kendi fiyatına yakın kadar kısmı zaten satın alınmış. Beraber eşgüdümlü bir şekilde gidiyorlar diyebilirim mesela. Bakın KFEIN 128 iken 28'i mesela satın alınmış. Ama ben şimdi mesela KFEIN yerine şu saydıklarım üçünü daha çok tercih ederim. Neden?
Diğer istatistiklere bakıyorum. Mesela bakın Escom şey oranında, NFKPD oranında şu işaret ettiklerim iyi durumda olanlar. NFKPD oranı şirketin NFK demek net faaliyet karı ve PD oranı şirketin piyasanın yüzde kaçı kadar ana işinden kar ettiğini gösteriyor. Bakın tamamı diğer işlerinden hani onu sattı, bunu sattı, işte faize yatırdı, borsaya girdi, oradan kazandı, gayrimenkul sattı. Onlar değil. Kendi asıl faaliyeti işinden ile kıyasladığımız zaman piyasa değerinin yüzde kaçı karlılığında. Bakın burada en iyi oranı mesela Indes'te görüyoruz. Çok iyi bir şey bu. Sonra yine Arena'da görüyoruz. Yine Indes, Escom'da görüyoruz. Art Yazılım'da görüyoruz. Bakın burada mobilde görüyoruz. Bu çok iyi bir şey. Ve yine <clears throat> şu üçünün ortalaması şuradaki rakam. Yani şu üçünün ortalaması şurası. Yüzde kaç potansiyel olduğunu gösteriyor. Bakın fiyat potansiyeline girdiğimizde de yine şuradakilerin bakın oranlar yani rasyolar birbirlerini nasıl destekliyorlar. Bu yüksek çıktığı için mesela şu yüksek çıkıyor değil. Yani bu bağımsız bir oranlama. Bu kendi içerisinde bağımsız. Bu kendi içerisinde bağımsız bir oranlama. Burada bunu da önemsiyorum ben. SS faaliyet kârı bölü ödenmiş sermaye. Borsacı dede yöntemi demişim. Hani videolarında diyor ya işte filanca şirkete sermayesi ne bakın, bir de yaptığı kâra bakın, işte sermayesinin kaç katı kâr yapmış falan diyor ya. İşte burada da kıyasladığımız zaman yani SS faaliyet karıyla şirketin kendi asıl işlerinden, bakın bu açıklamalarda da yazmışım. Şirketin kendi yaptığı faaliyetleri itibariyle hak ettiği değeri, şirketin esas faaliyet konusu baz alınarak hesaplanan değeri. O zaman şirketin kendi yaptığı asıl işler baz alınarak fiyatlama yapılsaydı bu şirketin değeri 42 lira. Arena'nın değeri 115 lira. İşte Escom'un değeri 136 lira gibi olması gerekiyordu. Yani bu şirket kendi asıl yaptığı işlerden dolayı çok değerlenmemiş. Çünkü 43'te kalmış. Zaten geleceğe satın alınmamış. Bakın 43'e 18 çıkmıştı. Geleceğe satın alınmamış bir kağıttı. Evet bakıyorum ya niye alınmamış? Demek ki insanlar boşta kalmış yani şu anda. Zaten de iyi bir ivme görüyor. Ben burada ufak bir teknik analizlerine bakacağım zaten.
Şurada mesela potansiyel açısından, yani firmanın şu anki piyasa değeri iskonto, yani günümüze indirgenerek gelecekte bu firmanın değeri ne olur ve bu hissenin değeri de ne olur fiyatlaması. Burada da mesela bakın Arena'yı 167, işte Eskom'u 106 görüyorum. Diğerleri nispeten fiyatlanmış oldukları için daha az çıkıyorlar. Daha az çıkıyorlar. Bakın daha az, daha az, daha az. Tabii burada şu demek değil. Mesela ne bileyim bu ne? MIATK %74 düşecektir anlamına gelmiyor. Yani bu şirketler katma değeri yüksek şirketler olduğu için yani normal şartlarda diyelim, normal şartlarda bu fiyat olması gerekiyor. Ama bunlar teknoloji ve işte devamlı geleceğe yönelik şirketler olduğu için daha gelmedikleri fiyat, gelmedikleri zamandan önce yatırımcılar tarafından satın alınır. Yani burada eksi 193 demek bu ne mesela, işte konturun %90 yarı yarıya ya da işte ne kadar 211'den 100'e düşeceği anlamına gelmiyor yani. Bu yeteri kadar fiyatlandı diyor bunun şeyi açıklaması yani. Bu yeteri kadar fiyatlanmış. Bundan sonrasını artık ne bileyim açıklayacağı, yapacağı işler kendi şeyi belirler. İş ilişkileri, yatırım ilişkileri belirler diyor. Bu artık şey olmuş diyor yani. Ne derler ona? Yani bunlar daha genç delikanlı. Bu Kontur, MIATK, buradan hani fiyatlamalara baktığımız zaman Kontur, MIATK nedir? İşte 45'li yaşlarda. Hani öyle anlatayım yani size. Yaşayacağını görmüş, ununu elemiş. Tabii daha hikayesi bitmemiş elbette. Buna olgunluk tam verim alacağı çağda da diyebilirsiniz. Ya ben gençler büyür, daha hızlı büyür, daha hızlı öğrenir, daha hızlı gelişir. Ben onlarla büyüyeyim de diyebilirsiniz. İkisi de tercih yani. İki durumu da kötülemiyoruz. Evet, burada kısaca bir tekniklerine bakalım. Burada mesela Arena'yı şöyle bakacak olursak bir epeydir yükselme kanalımız var. Bu yükselme kanalında devamlı iniş çıkışlar halinde akümülasyon yaşayarak devam ediyor. Bakın her dipten sonra burayı dip kabul ediyor, burayı dip kabul ediyor, burayı dip kabul ediyor. Her dipten sonra kısa bir akümülasyon sonrasında yükseliş trendi. Burada da yükseliş trendi, daha doğrusu dokunduğu tabanı şu anda zaten tam tabanda 43'te. 43 ile 70 arası bir yükseliş trend kanalı içerisinde. Bunun rallisi olmaz mı? Zaten hani 43'ten 70'e yani neredeyse %80'lerde bir getiri şeyi var. Ha, bu 70'i kırdığı durumda daha efsane olur tabii ki bu kanaldan çıktığı durumları. Ha, stop illa hani yukarı aşağıda olamaz mı? Ya tabii olabilir. Burada hiç olmamış, trendten düşmemiş ama şu zamanda büyük baba hisselerin bile trendi bozduğunu görüyoruz teknikte. Bu 41.6 bizim stop noktalarımız olabilir yani. Ama ben burada kendi adıma 70'e doğru buradan bir yükseliş bekliyorum. Tabii küçük yine burada minik düzeltmeler olacaktır ama zaten şöyle gösterdiğim zaman anlayabiliyorsunuz nereye çıkabileceğini. Yine logoyu bakın bunu da mesela çok öncelerden çizmişim, ne olur nereye gider diye. Bunu da şu an kısada en azından önemsiyorum. Çünkü Haziran sonunda bir ay sonra güzel bir temettü verecek. Oraya kadar yani en azından o temettüye kadar burada zaten dibi görmüş. Bakın bunda da güzel bir kanal oluşmuş. Buradan da yani aldığı dipten de hep akümülasyon yaşayıp zirveyi görüyor. Ve ben bunu da yani logoyu da şu anki bulunduğu 91 bandından 130'lara kadar.